Arkadaşlar bugün araba kurtarma yapıyoruz. Hiç durdurmasan da olur video. Ben hadi hadi. Biz gidiyoruz.
<laughs>
Alici getirin. Allahu Ekber.
Ha, fırlattın kanka.
Çektim. Bunları yere bantlayalım.
Hadi sıra bende, dur.
Tamam. Geldi geldi geldi. Ve geliyor geliyor geliyor. Arkadaşlar şu gözü gitti.
Ne bakıyorsun? Kolay bir iş mi sanki?
Evet arkadaşlar şu an böylesi habere hepiniz hoş geldiniz. Şu an ay yere düştüm, boşluğa düştün. Ay, çık çık. Çekiyorum seni. Çekiyordum. Çektim. Sıra bende ve zorlaştırıyoruz işleri. Zorlaştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar şu an ben geliyorum. Geldi geldi, yardım geldi. Ne geliyor lan? Bak, bak fazla girer de sonucu iyi olmaz.
<laughs> Ah! Ah, parmağım. Parmağımı acıttın.
Pardon aga. Pardon aga. Özür dilerim ama kameraman için attım bir tane. Kurtardık sonuç.
Hadi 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 hadi.
Hadi koca bak ya.
Az süren kaldı.
Koca götüm buna yetiyor. Atıyorum bunları. Hadi.
Hadi hadi hadi.
Evet, Hasan gidiyor. Hasan şu an iniyor. Bunun için götü gerekiyor. Allah. Şimdi şuraya girdim. Kardeş ya.
Hadi hadi hadi. Çok uykum geldi. Hadi hadi.
Kardeş var.
Ben de şuradan çekeyim.
Evet arkadaşlar şu an kurtarıyoruz. Kurtarma ekibindeyiz. Şuradaki çiviyi de.
Hadi hadi.
Aa, bir şey var.
Tamam.
Orada kontrol ediyoruz. Ay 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 götüm, ay ay götüm, ay götüm kaldı orada. Ay ay.
Şurada kırmızı bir şey var. Onu alırsa helal olsun.
Aldı, aldı, aldı. Kafayı çek. Oha. <laughs> Kafa.
Yüzümü şöyle daha kontrolüyor. Aa, kaldım burada. Yerimde durmuyor.
Hadi ya, hadi ya.
Sıra sende. Sıra sende.
Al.
Bra.
Bekle, durdurdum.
Durdurmadım. Evet arkadaşlar, şu an yardımcı geliyor. He, ben de yardım edeceğim ona arkadaşlar. Ama en sonunda. Ve arkadaşlar şu an biz gidiyoruz ya. Aa. Ve arkadaşlar dın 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 dın. Ve ne geldi? Evet arkadaşlar. Yumunu alabildi. Bir tane yer altında var arkadaşlar bu. Yardım geldi, yardım, merak etmeyin. <laughs> Bunları da alabilirse helal olsun. Ve yardımcı geliyor. Şimdi ben de onu. Hadi gelin. Hadi.
Atıyorum ben.
At. Aga hepimiz kurtaracağız şimdi bu sefer de hepimiz. İkimiz de kurtaracağız. Biz bunları da atıp geliyoruz.
Ama bir kişi.
Evet arkadaşlar, hadi kamerayla yürü çabuk. Kamerayla yürü yürü.
Hadi.
Yürüyün yürüyün. Şimdi sen beni çekeceksin. Arkama gel. İpi bağla. Aldık.
Bağladım.
Yok yok, yaparım ben.
İlkini kurtarıyoruz. Ve şu an annelerimiz videoda.
Aa, eşarbım bize
Hadi. Çek. Çek. Ah, çek.
Çekiyorum.
İkiyi kurtardık. Geliyor. Çek.
<laughs>
Çek. Çek.
Arkadaşlar, bizim halimizi görüyorsunuz. Abone olun, like atın. Çok zor işlerdeyiz.
100 abone yapalım. 100 abone yapalım.
Oh. Ah, belim acıdı be.
Ve geliyoruz arkadaşlar. Ölü yardım ve Ali Cemal Yıldız yardıma geldi. Çek. Çekme çekme, dur, çek. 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 Ay, kaldı burada.
Çektim.
Son. Son. Son bir kontrol, son bir kontrol hadi. Yardım edin bu.
Çekiyorum. Çekiyorum.
Çek çek. Ah, ayağım nerede orada? Evet.
Aa, bacağım.
Sırada Ercan'la geç, Ercan'dan girip geliyor. Evet arkadaşlar, şu an yardıma geliyoruz. Allah. Allah. Az daha in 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 in. İn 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 in. Hadi bakalım. Çekeyim mi?
Çekme.
Çekme çekme.
Evet arkadaşlar şu an ben de yardıma geliyorum. Merdivende.
Koluma geliyor.
Yardıma geliyorum.
Şu anda çıkabilir misin orada?
İniyoruz dur.
Çık çık.
Lan nasıl ya?
Ya çık.
Lan ben de kaldım.
Çık. Bak bir yere çekiyorum beni.
Olur.
Ayaklarını falan çek şuraya.
Neden yok ya?
Ay.
Denize gir. Denizde boğuluyor mu? Yardıma geliyorum dostum, dostum yardıma. Ah ah koca götüm. Ah götüm götüm. Ay kaldım. Ay kaldım. Evet sen geliyor ve sen geliyor. Ah kaldım kaldım. Ah, çektim. Son bir şey. Son bir şey.
Onu ben alacağım.
Evet arkadaşlar son bir kontrol yapıyoruz.
Bekle bekle bekle. Onu ben alacağım, onu ben alacağım. Koy. Çık oradan şimdi. Çık.
Ah! Oğlum boğuluyordum lan. Oğlum bu burada değil mi? Burada.
Ah.
Ah! Tamam arkadaşlar.
Halimize bakın arkadaşlar.
Videomuz bu kadar. Videomuza bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.
Bay bay. Halimize bakın. Halimize bakın. Şu anda ter içindeyiz.
Arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Diğer videoda görüşürüz.
Bay bay.